Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte duygularımızı tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Duygular çevremizde olup bitenlere verdiğimiz tepkilerdir çocuklar. Düşündüğümüz ve yaptığımız her şeyin sonucunda bir duygu hissederiz. Gün boyu birbirinden farklı duygular yaşarız. Çevremizde olup bitenler, düşüncelerimiz, davranışlarımız ve gün boyu yaptıklarımız sürekli değiştiği için duygularımız da değişir. Duygular gelir, bir süre kalır ve sonra da giderler. Belki bunu bilirseniz hoşunuza gitmeyen duygularla baş etmeniz daha kolay olur. Örneğin kendini kızgın veya sinirli mi hissediyorsun? Biraz bekleyince kızgınlığının geçeceğini bilirsen kızgınken daha sakin kalabilirsin. Duygularımız davranışlarımızı etkiler çocuklar. Ama bir duygunun etkisi altındayken nasıl davranacağımızı kendimiz belirleyebiliriz. Biliyor musunuz? Duygularımızı gösterme biçimlerimiz de biz büyüdükçe değişir. Mesela yeni doğmuş bebekler bir sorun olduğunda genellikle kendilerini ağlayarak ifade ederler. Büyüyüp bebeklikten çıkınca duygularımızı daha iyi ifade ederiz. Biraz daha büyüyünce duygularımızı tanımayı ve daha iyi ifade etmeyi öğreniriz. Mesela bir oyuncağımız kaybolduğu için üzgün olduğumuzu dile getirebiliriz. Ya da mutlu olduğumuz bir konuda mutluluğumuzu paylaşabiliriz. Hatta başkalarının da tıpkı bizim gibi duyguları olabildiğini fark ederiz. Bazen de aynı anda birden fazla duyguları hissedebiliriz çocuklar. Mesela tatil fotoğraflarına bakarken o günleri hatırlayıp mutlu olabiliriz. Aynı zamanda o günleri özlediğimiz için hüzünlenebiliriz. Bazen de vücudumuzun ihtiyaçlarıyla duyguları birbirine karışır çocuklar. Mesela yorulunca, uykumuz geldiğinde ya da acıkınca kendimizi sinirli hissedebiliriz. Böyle durumlarda bir büyüğümüzle sohbet edebiliriz. Çünkü duygularımızı konuşarak ifade edebiliriz çocuklar. Ve duygularımızı konuşarak ifade ettiğimizde kendimizi daha iyi hissederiz. Peki çocuklar, gün içerisinde hissettiğiniz duygular davranışlarınızı nasıl etkiliyor? Mesela mutlu olduğunuzda ne yapıyorsunuz? Şarkı söyleyip dans mı ediyorsunuz? Yoksa bu mutluluğunuzu yansıtacak güzel bir resim mi çiziyorsunuz? Peki üzgün olduğunuzda ne yapıyorsunuz çocuklar? Üzgün olduğunuzda ailenizden birine neden üzgün olduğunuzu anlatabilirsiniz. Onlardan size sarılmasını isteyebilirsiniz. Koşabilirsiniz, yürüyebilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Peki kızgın olduğunuzda ne yapıyorsunuz çocuklar? Kızgın olduğunuzda elinizi yüzünüzü yıkamak iyi gelebilir ya da bir bardak su içip derin bir nefes alabilirsiniz. Dışarıya bakıp güzel manzarayı izleyebilirsiniz. Kendinizi bir konuda endişeli hissettiğinizde ise sevdiğiniz bir yerde olduğunuzu hayal edebilirsiniz. Ya da mutlu olduğunuz bir anıyı hatırlayıp onu düşünebilirsiniz. Güvendiğiniz bir yetişkine sizi neyin endişelendirdiğini anlatıp rahatlayabilirsiniz.
Dünyada birçok insan yaşıyor çocuklar. Onların konuştuğu dil bizimkinden farklı olabilir. Ama bazı duyguları insanların yüz ifadelerinden anlayabiliriz. Şimdi görsellere dikkatlice inceleyin bakalım. Görselde gördüğünüz duyguları tahmin edebilecek misiniz? Görselde gördüğünüz çocuk bir konuda oldukça üzgün. Bu yüzden de ağlıyor. Sizce neye ağlıyor olabilir? Bir videonun sonuna daha geldik çocuklar. Peki sizler bugün gün içerisinde hangi duyguları yaşadınız? Bu duygular davranışlarınızı nasıl etkiledi? Nedenleri hakkında konuşun, sohbet edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.